Evet, benimle evde bir güne hoş geldiniz. Bugün bayağıdır uzun bir süre evde bir gün geçirmediğimi fark ettim. Yani yazın hep dışarıdayım, işteyim, stajdayım ya da işte bir yerdeyim yani. O yüzden <laughs> evde neler yapıyorum? Ev hayatı nasıl gidiyor? Ben de unuttum bayağıdır ev hayatı nasıl gidiyor. Onu vloglamaya karar verdim. Hem kısa bir vlog olur, hem de kendimizce eğleniriz diye. Öyle keyifli seyirler. Bu arada yeni uyanmadım. Uyandığımdan beri yatakta TikTok izliyorum. Şimdi işte laf toplayacağım. Bir de bugün ciddi bir temizlik yapacağız. Evde yemek falan yapacağız birlikte. Onları da çekerim. Öyle. Bugün yapmayı planladığım şeyleri anlatayım. Öncelikle filmimi bitireceğim. Dün bir filme başladım. Buraya koyarım. Ve yorumumu da falan da paylaşırım sizlerle film bittikten sonra. Ya film çok güzel gidiyor şu anda. Ben gerçekten sevdim. Ve şu sıra aşırı fazla filmlere sardım ben. Sürekli Letterboxd'da filmlerin entry'sini yapıyorum. Giriyorum falan izlediklerimi. Normalde ben bu kadar fazla film izleyen biri değildim. Birazcık arkadaşlarımdan influence oldum. Bir de gerçekten bayağıdır bunu istiyordum. Benim izlemediğim çok fazla klasik, böyle herkesin bildiği çok popüler filmler var. Ve o açığımı kapatmak istedim. Yani düşünsenize ben YKS'den bu yana gerçekten sinemalara gitmek dışında tabii ki sinemaya gidiyorum ediyorum ama kendim açıp hiçbir film izlemedim yani. Çok az, çok azdır. 5-6 falandır ki çok az düşün yani benim YKS'ye girmem üzerine ne kadar zaman geçti. Kendimi çok iyi hissediyorum film izlerken. Çok dinlendiren bir aktivite, çok eğlenceli bir aktivite. Zaten küçüklüğümden beri ben film izlemeyi çok seviyorum. Neyse, sonra bugün spora gideceğiz birlikte. Duş falan alacağım. Sonra yemek yapacağım. Yani yemek yapacağım derken ton balıklı salata yapmayı düşünüyorum. Dün, evet, şu sıra ben aşırı sağlıksız besleniyorum arkadaşlar. Ve sürekli böyle dışarıdan yemek yemeye ne para yetişiyor ne de gerçekten sağlık çok önemli bir şey yani. Kendimi çok zararlı besin tüketirken fark ediyorum şu sıra. Ve onu bir düzene sokmak için böyle bir market alışverişi yaptım. Güzel işte bir sürü marul aldım, yeşillik aldım. Ton balığı, mısırlar, avokadolar falan. Böyle gerçekten bir influencer hayatı, <laughs> kahvaltısı, öğle yemeği falan edeceğim. Öyle bugün aslında çok da bir şey yapmayacağız. İşte evi de temizlemem lazım. O önemli. Odayı süpüreceğim, tuvaletlere gireceğim, oraları temizleyeceğim, salonu temizleyeceğim. Temizlik sırası bende çünkü. Şurada gördüğünüz içerideki arkadaş temizliği yaptı geçen hafta mı ne? Sıra bende.
Seni kim ne yapsın be? Kimse çeker mi Allah aşkına öyle bir insanı? Düşünsene, bir ömür geçiriyorsun. Ben 2 ay geçiremedim.
Ay çok kötü. <laughs> Estetik kahvaltı. Kahvaltımızı ettik. Şimdi Yağmur bize Churchill yapıyor. Bilgisayarda ufak bir işim var. İşle ilgili bir şey, bir dosya göndermemişim. Onu göndermem lazım. Arkadaşlar midemin çalışmasını beklerken, yani sindirmeyi beklerken <laughs> kahvaltıyı, spora gideceğim çünkü. Birkaç üst koydum dolaba satmak için. İlk kez yapıyorum. Çok kolaymış gerçekten. Herkes böyle bir şeyler satıyordu. Ben böyle hep elimde patlıyordu yani. Giymediğim şeyler kalıyordu dolabın bir köşesinde. Bakın bunu alırlar mı sizce? Çok tatlı bir crop ama gerçekten rengi bana olmadı ya. Ben yakıştıramadım bu rengi. Bir de böyle çok vintage görünümlü fileli bir üstüm vardı. Bunu da kendime yakıştırmadım. Yani bunun içine giyebileceğim bir şey yoktu. Belki insanlar bulurlar ve benim de elimde kalmamış olur. Bakalım. Evet, geldim. Böyle bir spor salonu. Şimdi birazdan ısınacağım, koşacağım falan. Sonra hafif karın çalışırım. Öyle. Cidden yoruldum. 20 dakika oldu daha ama o kadar kondisyondan düşmüşüm ki 165 kalori yakmışım diye gözüküyor. 2,5 kilometrede yürüyüp koşmuşum ve 5 dakika yürüyüp böyle bir 6-7 dakika koşuyorum falan gibi düşünebilirsiniz. Öyle. Şimdi devam edeceğim. Bitirdim. Bir 30 dakika gitti gerçekten yani 10 dakikasında yürümüşümdür. Şimdi karın falan çalışacağım. Birkaç tane bildiğim set var. Antrenmanlardan hep yaptığım küçükken. Bir de bir tane YouTube kanalını takip ediyorum. Oradaki setleri takip etmiştim bir dönem. Ve çok güzel karın kası çıkartmıştı. Bakalım onları falan yapacağım. Hazır böyle dinleniyorken, enerjimi topluyorken birazcık şeyden bahsedeyim. Girdiğim stajdan. Şimdi ben bir bankaya girdim arkadaşlar. Tom diye bir banka bu. Dijital banka. Belki duymuşsunuzdur. Hadi uygulamasını vesaire. Hadi app'ini yürüten firma bunlar aslında. Ve ben de bu şirkette kurumsal iletişim yapıyorum. İK departmanının altında bir branş bu. Kurumsal iletişimde işte neler yaptım? Benchmark oluşturmak vesaire, rakip firma analizleri, sunumlar gibi şeyler. Yani böyle benden istenilen birkaç konu başlığı oluyordu. Sunumunu hazırlıyordum. Yeri geldiğinde bir kere falan oldu bu arada. Sunduğum da oldu. Sunum odasında falan.
Böyle şeyler yapıyorum. Günümün çoğu aslında mail kontrol yaparak, iş bekleyerek geçti 2 ay boyunca. Çok yoğun bir departman zaten değildi ve stajyerlere de biliyorsunuz o kadar çok iş verilmiyor. Eylül ayında şimdi marketinge geçiyorum ki esas zaten ben marketing isteyerek staj aramaya başlamıştım ilk yaz başında. Bakın marketing için çok heyecanlıyım. Sektörde var ya böyle dijital pazarlama, en eğlenceli bir işte departman falan. Bakalım yani belki de gerçekten dedikleri gibidir, çok eğlencelidir. Marketing konusunda da zaten bilgilendiriyor olurum nasıl geçiyor vesaire. Ne kadar süre daha staja devam edeceğim şu an bilmiyorum ama uzun bir dönem devam edeceğim gibi duruyor. Okul dönemiyle birlikte de devam edeceğim bu arada. Günleri ayarlamaya çalışıyorum ve biliyorsunuz Boğaziçi'nde ders seçimi gerçekten çok zor. Hele 3. sınıfta çoğu dersim seçmeli. Programıma eklenerek gelen bir şey yok. Yani her şeye ben consent atacağım. Ve consentlerden kabul almak gerçekten zor bizim okulda. Gün boşaltacağım ve boşalttığım günlerde staja gideceğim. Yani aslında benim çok yoğun bir ders programı, okul dönemi bekliyor. Ders programı değil de okul dönemi bekliyor. Bakalım, umarım keyifli olur. Şu spreyi kullanıyorum. Bioblas'ın dökülme karşıtı sıvı saç kremi. Ne kadar süredir kullanıyorum biliyor musunuz? Hatta bakın şurasına kadar falan gelmişim. 1-2 aydır falan düzenli kullanıyorum. Ben çok memnunum ve kokusu çok güzel ve çok kolay saçlarımı açıyor. Gayet de sağlıklı saçlarım yani. Birazcık benim saçlarımın bayağı bir yıprandığı dönem vardı. Böyle inanılmaz çalı çırpısı gibi duruyordu. İşte sonra ben düzenli olarak maske uygulamaya, işte yağ uygulamaya falan başladım. Ve öyle birazcık kendine geldiler. Ama bunu 1,5-2 aydır yapıyorum hani bu düzenli saç bakımını. O yüzden biraz daha zamanı var kendine gelmesi için saçların. Kiehl's'ın yüz kremini kullanacağım. Bunu bayağı ben kullandım bu arada, bakın. Aslında içinde çok şey yok, kalmadı gibi. Ben bunu çok seviyorum ya. Bence Kiehl's'ın tüm ürünleri çok güzel. Yüzüme saç geldi. Elimi yıkadım bir daha. Krem kalmış falan. Temiz oldu. Şimdi şuraya mı koyayım kamerayı? Dünyanın en iyi salatası falan oldu. Tadam. Şimdi güzel ayarladım mı tuzunu falan merak ediyorum. Deneyeceğim bir.
Çok iyiyim. Çok iyiyim. Ben filmimi bitireceğim. Filmi telefondan izlediğim için burayı çekemiyorum. Filmi bitirirsem size yorumlarımı ileteceğim. 2 saattir yatağımda film izliyorum. Bu arada 2 saat değil 1 saattir izliyorum. Film çok güzel. Ya şöyle söyleyeyim. Alkolik bir adamla aşırı yalnız bir kadın. Adam da çok yalnız falan. Onların tanışmasını anlatıyor. Öyle aralarındaki ilişki falan biraz tuhaf bir filmdi bu arada. Yani hiç bu kadar sohbetin dönmediği bir ilişki daha önce görmedim. <laughs> Ama yani fena sayılmazdı film. Hava kararıyor ve ben daha temizliğe hiç başlamadım. Böyle bayağı bildiğiniz ölü gibi yatıyordum yani. Of. Bir de böyle Instagram'a şey attım. Girl Talk videosu çekeceğiz Mitra'nın kanalına. Soru falan topluyordum, onlara baktım. TikTok dump'ını yolladım. Onu TikTok paylaştım yani. Onlarla falan ilgilendim. Öyle. Şimdi makarna yapacağım. Makarna yapıyorum. Yağmur'a da yapmaya karar verdim. Bana yazmadı. Ama belki geldiğinde acıkmış olur. Tek sıkıntımız sos yok. Hani pesto sosu falan hiçbir şey yok. Yoğurtla yiyeceğim yani. Başka hiçbir seçeneğim yok ve gerçekten zaten dün bayağı market alışverişi yaptım. Gidip bir daha pesto sosu için 300 liralık minimum sepet tutarını falan dolduramam hiç. O yüzden böyle takılacağız gibi duruyor. Napolitan da mı kalmadı ya? Kafayı yiyeceğim. Ha, Napolitan sosumuz var. Onu eklerim. Arkadaşlar makarna yedim ya. <laughs> Aysu'yla çünkü görüntülü konuşuyordum. Onunla görüntülü konuşurken aşırı sardı. Süpürge bitti, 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 bitti. Birazdan tuvaletlere geçeceğim. Ama önce buranın yerlerini mi silsem ve ben tuvaletteyken buralar kurusa mı diye düşünüyorum. Ama tuvalete de ilaç sıktım. O yüzden önce onu mu yapsam? Çünkü ilaç bekliyor bayağıdır. Of. Neyse. Galiba önce tuvalete gideceğim. Hadi bakalım halledelim, halledelim. Kum az kaldı. Bu arada lavabo falan da ilaçlı şu anda. Biraz ilacın iyice etkisini göstermesini bekliyorum. Of, eve çıkmak çok zor. Ama bu arada böyle yaptığıma bakmayın. Gerçekten bayağı rahat ediyoruz. Neyse şimdi sizi updatelediğime göre devam edeyim temizliğe. Sonra bir de kendi odama geçeceğim. Odamı da süpürmem lazım. Öyle. Şimdi odamı süpürdüm. Odamı villada geçeceğim. Salon şu an kuruyor. Şöyle bir şey var. Böyle özellikle kedi ya da köpek sahibi olan insanlar beni çok iyi anlayacaktır. Bu böyle tüyleri almak için biz kullanıyorduk İzmir'deki evde. Şimdi bir böyle yatağımın üstünden geçeceğim. Toz falan kaldıysa, çünkü süpürge tutunca toz kalkıyor ya.
Onun üstünden geçeceğim. Sonra bitti zaten ya. Tuvaletleri falan bitirdim. Bir tek burayı villada yaptıktan sonra tamamım yani. Tozları da aldım. Odamın tozunu almalık bir durum çok yok. Çünkü yakın bir zamanda almıştım. O yüzden sanırım burada bırakacağım. Arkadaşlar ben şu an ofisteyim. Video bir anda buradan ışınlanmış olacak ama herkes molada. O yüzden çekebilirim diye düşündüm. Bitiş çekmemişim. Videoyu kapatmak için geldim. Burası da benim ofisim. Çalıştığım ortam. Çok aydınlık, çok güzel bir yerdeyim bu arada. Neyse. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Temizlik de bitmiş gözüküyor videoda. Editliyordum az önce. Kendinize dikkat edin. Sorularınız olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bye bye.